Hepinize selamlar. Honda CBR 1000rr Fireblade videomuza hoş geldiniz sevgili Kolaçan izleyenleri. Karşımda 2017 model 16-17 bin kilometreye kadar gelmiş tertemiz bir CBR 1000rr Fireblade var. Şimdi bununla biraz turlayacağız, gezeceğiz, gazlayacağız. Biraz da üzerinde sohbet edeceğiz. Öncesinde motorun dış görünümünü göstererek videoya başlayayım dedim. Şimdi üzerine binelim ve sohbetimize başlayalım. Videonun devamına geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. CBR 1000rr Fireblade videomuza tekrardan hoş geldiniz. Tekrardan hoş geldiniz. Honda CBR 1000rr videomuza. Kanalımızda çok fazla olmayan bir tarz aslında bu. Hatta 1000rr videomuz hiç yok galiba. Tam emin de değilim, hatırlayamadım ama sanırım yok. Kısaca motosikletten bahsedeyim. Bu motosiklet 2017 model, 25. yıla özel üretildi. Daha doğrusu 25. yıla özel değil de ilk üretiminden 1992 yılındaki ilk üretiminden 25 yıl sonra üretilen bir motosiklet. Tam 25. yıl motosikleti. En büyük teknolojik eklentiler bu motorda yapıldı. Bundan sonra zaten daha da teknoloji yığılarak üzerine biliyorsunuz 1000rr R gelmeye başladı artık. Sonunda bir R daha eklediler. Bu motorun incelemesini rahmetli Altın Elbiseli adam yapmıştı. Allah rahmet eylesin. Son incelediği 1000rr diye biliyorum. İnceleme isteyenler o videoya bakabilirler. Ben biraz daha motosiklette gezme, muhabbet videosu yapacağım. Bu tür motosikletleri de kanalda görmek istiyorsunuz ama çok fazla binmek istemiyorum. Çok fazla gezmek istemiyorum. Haliyle ben çoğunlukla trafikte gezen biriyim. Trafikte motosiklet sürüyorum. Uzun yola gittiğimde de zaten gezmek için gidiyorum ki bu gezilecek motosiklet değil. Ankara'da pist olmadığını düşünürsek bu motorlarla çok fazla binme, gezme, video yapma fırsatı bulamıyoruz. Şu ana yola bir çıkalım. Çok da güzel sesi var ha. Yalnız 4 silindir de. Ben diyor 4 silindirim. Elin ayağın delek dursun diyor. Modları var. Motor frenini ayarlıyorsunuz, traction'ı ayarlıyorsunuz, gücünü ayarlıyorsunuz. Bir sürü modu var aslında ama modları çok incelemeyeceğiz biz. Çeşitli modları var. İnşallah kısmet olursa 2023 yeni gelecek modeli detaylıca incelemeye alırız. O zaman rahat rahat incelemiş oluruz. Şimdi 2017 modeli bu şekilde detaylı incelemenin çok da bir anlamı yok diye düşünüyorum. 189 beygir. Yanlış hatırlamıyorsam 195 kiloydu ama kilosu bana çok hafif geldi NC'den sonra.
Ara ara da şöyle gazlayayım, size de heyecan gelsin. Yoksa çok sıkılıyorsunuz. Bir de bana kızıyorsunuz. Almışsın 1000 RR'ı gazlamıyorsun diye. Daha önceki videolarımda da şu an rüzgar çok olduğu için ve hızlı olduğumuz için bağırıyor olabilirim. Kusura bakmayın. Bağırmıyor da olabilirim, bilmiyorum ama bana bağırıyormuşum gibi geliyor. Neyse. Oo, ne oldu lan? Ne düştü? Bir şeyler oldu buraya. Teyze çok yanlış yerlerde geziyorsun. Neyse, ne diyordum? He, gazlıyordum. Dur. Çok sık almasam da nadir bu motorlardan alıyorum. Kanalda değişiklik olsun, size de değişiklik olsun diye ama bindiğim zaman sürekli arkadaşlar abi gazlamıyorsun, işte ne bileyim 1000 RR almışsın, yazık ediyorsun, hakkını ver falan. Daha önceki videolarımda da bundan bahsettim. Bu ülkede bir şeyin hakkını vermek hayatta kalmakla aynı şey bence. Çünkü bu motorların yerinin pist olduğunu düşünüyorum. Tamam, bu videoda böyle ara ara gazlıyoruz. Ara ara gazlıyoruz ama bunların yerinin pist olduğunu düşünüyorum. Sağlıklı, güvenli bir şekilde kullanılabilirsin diye. Bir de bazı kardeşlerimiz şey diyor, benden tavsiye istediklerinde ben tavsiye verdiğimde abi ben dayanırım, ben elime hakim olurum, ben işte sakin bir insanım, nefsime hakim bir insanım falan diyorlar. Aslında o öyle olmuyor işte. Nefsine hakim falan olamıyorsun yani. Ya ben bile sabırlı ve sakin kullanan bir adam olarak şu elin altındaki gazı çevirmeden, o sesi duydukça gaza yüklenmeden yapamıyorsun. O yüzden kimse bana ben hakim olurum kendime şöyle böyle olanlar var mı? Var. Çok nadir ama yine de çoğunlukla olamıyorlar. O yüzden bu motorlarla çok fazla video çekmemeye, gazlamamaya çalışıyorum. Kendime göre sebeplerim var. Tabii sorumluluklarım var. O yüzden de risk almak istemiyorum. Yani küçücük alıyorum yani. Çok değil de küçücük alıyorum. 195 kilo diyordum. NC'den sonra bu hakikaten şey gibi geldi, hani kuş gibi geliyor. Bu arada bu motoru Honda Tansoy'dan aldım. Yani benim değil aslında. Honda Tansoy'un satılık motoru bu. İkinciye satılıyor. 2017 model, 16.600 kilometrede. Bayide duruyordu. Dedim ki şuna bir turlayayım, bir video yapayım. İzleyicilerimize de çeşitlilik olsun, bana da değişiklik olsun. Aldım. Şimdi oraya götürüyorum. Bırakmaya götürüyorum. Satılık yani. Bir bakmak isterseniz şeyden bakabilirsiniz. Sahibinden ilanlarında Tansoy yazarak bakabilirsiniz.
Götürmeden önce de biraz gazlayalım, videoya payımı istedim. <laughs> Oy kaç bastık bilmiyorum. Boynum ağrıdı lan. Ay, bana göre değil ya bu gazlama işleri. Benzin var mı la, biter miter de. Şimdi çok yakın buralar şehir merkezine. O yüzden şey sıkıntısı var. Köpek möpek atlama sıkıntısı var. Bir de bizim millette çok fazla kültür ve medeniyet çok ileri seviye olmadığı için arabanın içinden kola şişesi, su şişesi atma riskleri de var. Sürekli bunlar aklıma geliyor. Bence 2.99'u gördüğümüze göre daha fazla zorlamanın alemi yok diye düşünüyorum. Evet, biraz daha ağır ağır gidelim. Rüzgar çok olduğu için, yani çok olduğunu düşündüğüm için çok fazla aha da benzin ışığı yandı. Haydi bakalım, benzin ışığı yandı. Neyse, gidene kadar yeter.
Sıfırdan 100 yapalım. Hadi bismillah. Bakamadım ki saniye. Ama güzel bastık ha, değil mi? Bak abi eliniz oldu mu basıyorsunuz işte, basmadım falan yok. Basıyorsunuz yani. Ankara Gölbaşı şuradan. Videonun başında söylediğim gibi bunun 2023 modeli gelirse onu detaylı bir incelemeye alırız. Önümüzdeki dönemde çok fazla inceleme videosu çekmek istiyorum. Sizlere inceleme çekmek istiyorum. Çünkü çok fazla uzak kaldık incelemelerden. Çok inceleme yapmamaya başladım. Trafiğin içinde de çok gezmemeye başladım. Mümkün olduğunca incelemelere ağırlık verip inceleme yaptığım videolarda, motorlarda da şehir içinde de çok fazla video çıkarmayı planlıyorum sizlere. Zaten şehir içi videolarıma eğlenceli videolar seviyorsunuz. İnceleme videolarını da seviyorsunuz. Hem yararlı hem eğlenceli video olacak inceleme videoları. Zaten B ehliyetle 125 yasası çıkma ihtimali var. Biliyorsunuz dedikodular dönüyor. Ben ilerleyen dönemde bununla ilgili yine bir video yapacağım. Bu 125 cc B ehliyetle alakalı detaylı anlatım videosu. Size bilgileri paylaşacağım. Öyle olunca da tabii ki yeni 125 cc modelleri de piyasaya çıkacak. Muhtemelen çok fazla yeni model çıkacak. 2023'te zaten çok fazla yeni model geleceğini biliyorum. Özellikle Honda'da belki 7, 8, 9 model gelecek yeni yeni. Hepsini mümkün olduğunca incelemeye başlayacağız. Onların dışında incelememi istediğiniz, sürmemi istediğiniz motorlar varsa, inceleme gerek yok, şu motoru bir sür, deneyimini paylaş. Trafik içinde, trafik dışında dediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın.
Şuradan gireyim. Hatta burada ben videoyu bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Farklı ve eğlenceli videolarımız için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız da benim için çok değerli. Bir de yorumlarda teşekkür desteği gelmiş. Teşekkür ederek bağış yapabiliyormuşsunuz. YouTube'un yeni özelliğiymiş. Videonun hemen altında kalp yanında teşekkür yazıyor. Ona bastığınız zaman teşekkür edebiliyormuşsunuz. Kullanmak isterseniz, kanalımızı desteklemek isterseniz oraya da bir bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.